Hiçbir şey umurumda olmaz yani. Furkan kill falan alıyor ya. Oğlum ben böyle Furkan'a alışkın değilim.
Abi biz böyle oynuyoruz oğlum.
Ha, Logic bombu koyduk. Furkan öyle buldu adamı.
Ya. Kafayı gördük mü? Çaktık. Kapkan mapkan yoksa ben de aldım abi.
Allah ele yedik. Allah kaç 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 kaç.
Oğlum ne yapıyorum lan ben?
Mission critical. Bomb defuser activated. Defuser located. Disable it. Friendly last operator standing. Op 4 last stop standing.
Ah.
Friendly last operator standing. Op 4 last stop standing.
Oh.
Guys, is a question. There is the garage.
Last stop standing. Op 4 neutralized. Mission successful.
Beni görüyorlar ha şu an. Asist geldi.
Adam.
Of.
Oha, nasıl vurdun lan onu?
Of.
Aa, burada bir adam var spotta. Bir numara.
Lan hatch açık.
Spotta mı?
Yukarıdaki hatch açık.
Oho!
Drop the defuser.
با چی داره میزنه؟
پیانو پیانو.
Ya gördüğü gibi basıyor ya.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Düşünüyor böyle abi orada Blue'yu nasıl çaldırdık ya.
Oğlum onlar o düşünme değil. Onları duş alırken değil, uyurken.
Burak böyle hayatında yaptığım en seçimleri düşünüyor.
500 küsür aldığım bir gün vardı, kara bir gün. Haron maron. Ben o gün uyuyamadım. Sinirden uyuyamadım. Ne zaman gözlerimi kapasam chatte yazılan ağla kelimesini
Tevfik Zaim nerede abi?
Tefo.
Tefo neydi abi? Kerpetenler özür diliyor ya. Lan ne oluyor oğlum? <laughs> Adam önümde incir düştü.
Aa bulduk, aptalı bulduk. Mal oğlum bunlar.
<laughs>
Harbi diyorum sakat.
Adamın neresine vurdun lan?
Oo.
Oğlum ne oluyor? <laughs> Vahşet alıyor önümde. Dur öldürme.
Vahim bir dehşet vahşet yaşanıyor.
Hayır.
Oğlum.
Şeyi nasıl Chat.
Abi. Niye kimse yok abi? Oha!
Nasıl oldu
Abi adam.
Mira'nın canı bir.
Abi adam oh my god diyor ya.
Mira'nın canı
Abi.
Baksanıza ben girdim içerideyim.
Gel gel.
Nereden atladın?
Bekle.
Dur kanka dur.
Şşş, sakin ol.
Kanka öyle bir hareket yok ya Apo.
Evet.
<laughs> Yok kanka ya.
Evet şeydeymiş. Beyaz kamyon.
Abi bak ben... Ya wallbang attı ya. Abi oha o.
Kaç friendly?
Sen kaldın.
<laughs> Kaç ben.
Dur bekle.
Kanka bunu yemezler ya.
Sen bekle. Ya hayır abi hayır ya. Abi.
Pro şey yatıyor yerde. Öldü.
Çok iyi abi, asist geldi bana. Sezer gel Sezer.
Hop.
Haydi. <laughs> Tamam diğeri de çok az.
Hop.
Önemli önemli değil.
Ne oluyor abi?
Ben intihar edeceğim.
<laughs> Ya, ya.
Aa. Lan bizim adammış o.
İçeri girdi herhalde abi.
Uğraşacaksın.
Nerede? Oğlum canı yok ha.
Kendimi feda ettim bizim adam alsın diye. İzle.
<laughs>
Lan
Beni gösteriyor lan, beni gösterme oğlum, beni gösterme. Beni niye gösteriyor? Aha.
adam. Impact, impact.
Oha. <laughs>
Benim Allah'ım. Fena patladım.
Adam da iyi vurdu ha.
Oğlum yanımda patlamış var ya.
<laughs>